Kuran'ın şeriatı, bağnazların şeriat anlayışından çok farklıdır. Kuran'ın şeriatı, sevgi ve saygıya dayalıdır. Her dinden, her fikirden insana şefkat ve koruyuculuk demektir. Kuran'ın şeriatı, demokrasiyi şart koşar. Fikir özgürlüğü hakimdir. Kuran'ın şeriatında insanlar bilgilidir, eğitimlidir, açık fikirlidir. Karşı fikirlere saygılıdır, mutludur, dışa dönüktür, moderndir, kalitelidir, ümit vardır, sanata ve estetiğe önem verir, birliğe, dostluğa ve sevgiye değer verir. Kuran'ın şeriatında nefret yoktur, tahammülsüzlük yoktur, çatışma yoktur, kavga yoktur, zorbalık yoktur, dayatma yoktur, tehdit yoktur, mutsuzluk yoktur, öfke ve savaş yoktur.